Moğolistan'da kurulan Türk adlı devlet, kısa zamanda bütün Orta Asya'yı, Kuzey Çin'i, Tibet'i hakimiyeti altına alır. Ardından Kore'den Karadeniz'e kadar Kafkasların kuzeyi, hatta Kuzey Afganistan'ı kendisine bağlar. Böylece hem Çin, Tibet, Kore kaynaklarında hem de Bizans kaynaklarında Türk Devleti adıyla geniş yer edinir. Yıkılan devletin topraklarının doğu kanadında dokuz Oğuz boylarının üzerinde hakim olarak idareyi sürdüren Uygurlar, kutsal Ötüken ormanını ele geçirir ve Uygur Kağanlığını ilan ederler. Uygurlar kendilerine has bir alfabe geliştirirler. Kağıt ve matbaayı kullanan ilk Türkler onlar olurlar. Mani dinini benimseyerek yerleşik hayata geçer ve tarihin en parlak medeniyetlerinden birini kurarlar. Tarihteki ilk Türk adlı devletin yerine egemenliğini ilan eden ve Orta Asya kültür yaşamında bu denli etkin olan Uygurlar kimdir? Bu soruya cevap verebilmek için önce tarihte bilinen ilk Türklerin yaşam alanlarına ve yaşam biçimlerine bakmak gerekir. Bir orman halkı olan Türkler bugün içinde tam olarak bilinemeyen bir sebeple miraslarını arkalarında bırakarak Sibirya'dan çıkar, yeni yurtları belledikleri Moğolistan bozkırının insanı olurlar. Bu sosyal yapı aileden başlar. Uruk, boy, bodun diye genişleyen ve birbirinin içine geçen halkalar şeklindedir. Bozkır'daki Türk topluluklarını her zaman dinamik ve ayakta tutan bu sistem, en başta insanların birbirine olan savunma, barınma, yiyecek elde etme gibi ihtiyaçları sonucu doğmuştur.
Türklerde aile toplumun en küçük birimidir. Aileler biraz büyüdüğünde küçük kabileleri, küçük kabileler boyları oluşturur. Bir devlet kurulduğunda boyların birleşmesi yani halk tabakasına dönüşmesi bodun olarak adlandırılır. Asya Hun İmparatorluğu bu alanda ilk örnektir. Tarihte Türklerin kurduğu ilk devlet kabul edilen Asya Hun İmparatorluğu aynı zamanda Orta Asya tarih sahnesinin ilk büyük imparatorluğudur. Çinlilerle savaş üç yıl kadar sürdü. Çin İmparatoru Kao Tzu, Motun'a karşı yaptığı muharebede yenildi. Hunlar, Turan taktiği denilen bozkır usulü savaşla Çin İmparatorunu ve üç yüz yirmi bin kişilik ordusunu kuşattılar. Bunun üzerine Çinliler barış istemek zorunda kaldılar. Bozkır bölgesini Hun devletine terk etmeyi, yiyecek ve ipek vermeyi kabul ettiler. Akraba kavimlerle birlikte Uygurları dokuz Oğuz, on Uygur diye isimlendirdiler. Varoluşlarına dair bir destanları vardı. Küçükleri Bögü Han, Uygurlara han olmuş. Karluklular Uygurların tarafında yer alınca Basmiller yenilir. Göktürk siyasi gücü de tamamen ortadan kalkınca Uygurlar bağımsızlıklarını rahat bir şekilde ilan eder, Orta Asya sahnesinde bağımsız devletleriyle yerlerini alırlar.